Dört yanımız başkalarından. Aynı önemli kapıdan giriyoruz. O eski, o beyaz kapıdan. İlkin yıllar üstünde bizi ayıran bir dünya vardı. Adımıza kurulu. Burada yıldaşlarımız soyunup giyiniyor. Birini kılıyor birbirimizi. Bir hastalık bulaşıyor anlamlarımıza. Büyümsemeye vardırıyor yinlerimizi. Ben sınırlanıyorum. Göz göre göre. Kardeşleşmemiz ayrıklaşıyor. Kopuyor kan. Sen konuşmadan duruyorsun. Senlerce karşımda. Kalımsız bir anıtsın gençlikten, kitapsızlıktan.